Şu gülü vur. Şey, a- emniyetini aç ama emniyetini.
Bak şu orada ağaçta bir budak var yarık yerin altında.
Tamam.
Bak.
Emniyetini aç emniyetini.
Emniyetin şu.
Şu yok şurada. Ben açtım emniyetini abi.
Tamam.
Tamam. Çok hassas tetiği.
Şimdi bir
Basar basmaz atar ona göre. Dürbünden bak atan atacaksın direkt.
Ben ağaçları göremiyorum ya.
Şu, şuradan yanağını şuraya koyarsan şuradan görürsün. Yanağını şuna koy şuna.
Şuradan bakmayacağım.
Oradan bakacaksın.
Ya ağaçlar kayboluyor orada bakınca.
İşte yanağını koyarsan şuraya görürsün. Ha? Ha? Şuradan bakacaksın şimdi. Bas. Hay maşallah düşürdün ha üzümleri.